Merhaba arkadaşlar, DJI servis Sirkeci İstanbul'dan Rahman ben. Bugün sizlere Mini 5 Pro'dan inceleme yapacağız. Farklarına bakacağız Mini 4 Pro ile. Alınır mı alınmaz mı diye onları da detaylı beraber inceleyeceğiz. Şöyle başlayalım. Mini 5 Pro cihazı 52 dakika şarj süresi var. Tek bir pille 52 dakika havada durabiliyor. Tabi ama bu da rüzgar hızına veya bulunduğunuz bölgedeki durumlara göre değişebiliyor. Ama fabrikanın yazdığı 52 dakika, ama ben 52 dakika demiyorum sizlere. 45 dakika diyorum. 7 dakikasını da işte o koşul, mevcut koşullara, bulunduğunuz uçuş zamanındaki koşullara göre 7 dakikasında ben alıyorum. 45 dakika bu cihazla uçabiliyorsunuz. Mini 4 Pro'da bu 45 dakika zaten fabrika yazıyordu ki tamamen 45 dakikanı alamıyordun. Neredeyse 35-37 dakikanı uçurabiliyordum bir pille. Onun için hani tecrübeme dayanarak bu bilgileri size aktaracağım bugün. Diğer bir farklı bir özellik Mini 5 Pro ile şarj istasyonu pile elektriğe taktığınız zaman 3 tane diyelim boş piliniz var. 2 tanesini ilk başta şarj ediyor. Ondan sonra birincisini şarj ediyor. Bu da pillerinizin hızlı şarj olmasını sağlar. Önceden öyle değildi. Mini 4 Pro cihazında bir pili şarj edip sonra en düşük şarj seviyesi olan pilden başlayıp şarj edip diğer pillere geçiyordu. Ekstra bir özellikle bakmak istersek lidar sensörü. Lidar sensöründe sizin engel algılayıcı sensörleriniz daha yapay zeka destekli oluyor ve çarpmanızı engelliyor. Bu da yeni bir özellik bakarsanız. Kamera kısmına geldiğimiz zaman ben dün akşam çekimini de yaptım. Size şimdi burada ekleyeceğim. Dün akşam çektiğim çekime de bakarsanız Mini 5 Pro, Mini 4 Pro ile herhangi bir fark hissetmedim. Sensör inçi biraz büyüdüğü için evet ışıklar biraz daha net bir şekilde görünüyordu ama o konuda maalesef ben herhangi bir gelişme görmedim. Kamera sensörü büyüklüğünü geçersek Mini 5 Pro'nun bu sefer pervane kırıldığı zaman tornavida ile uğraşmanıza gerekiyor. Hatta kutusunda tornavidanı da almış DJI. Yani üzerinde tornavida gelmiyor. Çıtla yani şöyle çekip çevirip alıyorsunuz ve tekrardan takıyorsunuz. Hani Mavic Air 3, Air 300, Air 3S gibi dronlarda olduğu gibi artık tornavida ile uğraşmıyorsunuz. Bu da yeni bir özellik. Mini 5 Pro'da size söyleyebileceğim başka özellik, dahili hafızası 42 GB'a kadar artmış. Bu da tabii ki yeni bir özellik bir drone için.
Ben arkadaşlar hani burada gerçeği neyse onu size söylemeye çalışıyorum. Bence Mini 5 Pro'nun bir dezavantajı pervane boyutu. Arkadaşlar siz bir kullanıcı olarak belki bunu fark edemiyorsunuz ama serviste ben kullandığım için bunu çok net bir şekilde biliyorum. Hani önceden Mini 4 Pro'nun motorlarına iki tane pervane takıyordunuz. Yani vida ile bunu pervaneye entegre ediyordunuz. O şekilde uçuyordunuz. Ama bu sefer vidalar kalktığı için o pervanelerin her bir yönünü bir plastikle birbirine yapışık bir şekilde bu sefer motora takıyorsunuz. Aslında demem şu ki pervanelerin boyutu fark etmemiş. Pervanelerin kendi boyutu Mini 4 Pro ile Mini 3 Pro ile Mini 3 ile aynı. Burada tek yaptıkları şey plastikle birbirine yapıştırmışlar ve onu motora siz takabilecek bir şekilde tasarımını yapmışlar. Bu da rüzgar direncinin artmasına sebep olmamış arkadaşlar. Bu yanlış anlaşılma olmasın. Dün akşam test yaptığımız zaman hafif bir sinyal kesilmesine maruz kaldık. GPS seviyemiz düştü. Arkadaşlar drone aşırı bir şekilde havada sapıtıyor. Ben Air 3, Air 3, Air 3S'le de bu deneyimi yaşadım. Havada çok istabil bir şekilde duruyorlar. Hani bunlara göre. Onlarda da yeni sapıtma var ama iltere yakalandığınız zaman bu cihazlarla düşme, kaybetme risk oranı çok çok daha yüksektir. Bunu bilginiz olsun. Dediğim gibi pervane boyutunun büyümesini ben isterdim. Neden? Çünkü havada işte geceleyin siz bir sinyal kesiciye maruz kaldığınız zaman sizin işinize çok yarıyor. Pervane boyutu büyük olduğu zaman motorunuz güçlü oluyor. Cihaz kendini havadayken çok iyi bir şekilde toparlayabiliyor. Bu da çok işinize yarıyor. O sebeple bu ben bir dezavantaj söylüyorum bu konuda. Neden? Çünkü bizim hani Mini 5 Pro'da beklentimiz Mini 4 Pro ile Air 3'ün arasında bir cihazdı güç konusunda. Ama maalesef ki motorlar ve pervaneler Mini 4 Pro ile aynı güçte. Hani boyu fark etmiş olabilir motorun kendisinin ama pervane boyutu önemli burada. Hani çünkü pervanenin çapı bir motorun havada kalma direncini artar. Arkadaşlar Mini 5 Pro'nun diğer bir avantajı üzerinde ND filtre gelmek. Bu da çok güzel bir avantaj. Direkt ND filtreni takıp o şekilde kullanabiliyorsunuz. UV kapağı çıkarmanıza gerek yok. Hemen onu taktıktan sonra cihazınız hazır bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da diğer bir özellik. Gimbal'ın farklı tasarım yapmışlar Mini 4 Pro'ya göre. Mini 4 Pro'da sağdan soldan sadece bir süspansiyon vardı. Bunu tutuyordu ama Mini 5 Pro'da bu sefer bu süspansiyonu 4 yapmışlar. 2 tane aşağıdan çember ve 2 tane yukarıdan çember tutuyor. Onun dışında sensörlerimiz aynı, 360 derece sensörümüzde herhangi bir fark yok. Hatta alt kısmı tamamen aynı. Aşağıda da LED var. Işık LED'i var. Far akşam siz drone'u kullandığınız zaman kendisi otomatik olarak onu algılıyor ve iniş kalkışınızda açıldığı ve yandığı için aşağı kısmını çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Aşağı kısmı Mini 4 Pro ile aynı. Şöyle bir özellik size söyleyeyim. Mini 4 Pro pili Mini 5 Pro artık uyuyor. Bu da yine bir hani Mini 4 Pro'dan Mini 5 Pro'ya geçmek için arkadaşlar kendi pillerini satmasınlar. Mini 5 Pro'ya geçtikleri zaman kullanabiliyorlar. Aynı boyda Mini 5 Pro'da pil hacmi 4680 mAh olmuş arkadaşlar. Yani Mini 4 Pro'da bu kapasite yaklaşık 3850 mAh'lara tekabül ediyordu ama Mini 5 Pro'da 4680 mAh olmuş Plus pillerde. Ama normal pillerde 2700'ler civarında. Normal pille de yaklaşık 37 dakika civarında uçuyor. Ama benden sorarsanız tavsiyem Plus pil almanız, Plus paket almanız çok işinize yarar. Onun dışında arkadaşlar kumanda aynı. Piller boyut olarak Mini 4 Pro ile aynı. Mini 4 Pro'nun pillerini kullanabiliyorsunuz. Bunu söyledim sizlere. Diğer bir özellik, bunu yeni nesil cihazlarda artık DJI koymaya başladı bu özelliği. Mavic 4 Pro'da, Flip'te olduğu gibi cihazın kolunu açtığınız zaman otomatikmen cihaz açılıyor. Bu da güzel bir özellik. Bir diğer dezavantaj arkadaşlar, bunu da size söylemeyi unutmayayım. Arkadaşlar Mini 5 Pro'da cihazın gimbalının kapağını çok daha zor bir kapatma şeklinde yapmışlar. Açmada sorun yok. Açmada bir türlü hemen çıkarıp açabiliyorsunuz. Ama taktığınız zaman bayağı bir zorlanıyorsunuz. Bence bu da bir dezavantaj. Bunu da DJI'nin düzeltmesi gerekiyordu. Yani basit yapabilirdi. Yani kendi tasarımları bu güzel cihazı tasarımını yapıyorsa onu da kesinlikle biraz akıl ve mantık kullanırdığı zaman yapabilirdi ki yapmamış maalesef. O konuda da zorlanıyorsunuz. Ondan sonra başka söyleyebileceğim başka bir şey yok. Dediklerimiz bu kadar. Gelenki videolarda arkadaşlar uçuş testini yapacağız. Ne kadar havada kalıyor, bunun süresini test edeceğiz. YouTube kanalımızda cihazın tamiriyle ilgili bütün hani nasıl açılıyor, kol nasıl değişiyor, bunları biz kanalımızda paylaşıyoruz arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Bizim kanala abone olmayı unutmayın. Sayfamızı takip edin. Videolarımızı beğenin ki başka arkadaşlar da görsün. Başka arkadaşlara da videomuzu paylaşabilirsiniz. Dostunuz, arkadaşınız varsa onlar da bu videodan baksınlar ve umarız ki işlerine yarasın. Başka sorunuz varsa YouTube'umuzun alt kısmında yazın. Ben oradan size dönüş sağlayacağım. Yine bizim sayfamızda başka videolarda kesinlikle bekleyin. Paylaşmaya çalışacağız.